Kendini yetersiz hissetmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Günümüzde artık sosyal medya yüzünden çoğu insan yetersiz hissediyor. Ama gerçek şu ki kimse sosyal medyada yansıttığı hayatı yaşamıyor. Fotoğraflarda, videolarda full makyaj, muhteşem saçlar gördüğünüz o kız gibi miyim şu an? Değilim. Çünkü her zaman o şekilde görünemem. Sürekli makyajla gezemem. Çoğu sosyal medyada gördüğünüz kızın da cildi bebek gibi ama bakın gerçekler bu. Saçlarım normalde gördüğünüz gibi mi? Değil. Ben de insanım ve sabah uyandığımda aynen doğal halim bu şekilde. Bence önemli konulardan biri de her sabah erken uyanmak zorunda değiliz. Ben mesela erken uyanabilen birisi değilim. Sanki verimli olabilmek için sadece erken uyanmak gerekiyormuş gibi videolar izliyoruz. Alakası bile yok. Bazı insanlar gece çalışırken çok daha verimli. Bir de benim en sinirimi bozan influencer tipi sosyal medyada sürekli mutlu görünenler. Sürekli mutlu olmak gerçekten imkansız. Ve siz de sürekli bu tarz videolar gördüğünüz için kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Herkes manken fiziğine sahip olmak zorunda da değil. Çünkü herkes manken değil. Herkes aynı olmak zorunda değil. Sadece kendine odaklan ve hangi zaman diliminde kendinden daha çok verim alabiliyorsan bunu uygula. Daha fazla öneri videosu için de beni takip etmeyi unutma. Hepinizi kocaman öptüm.